Estağfurullah. Kendini tuttum yere fırlattım. Normal adam yere fırlatsam
Şey değil, bilincinde değil ki. Ne içikse artık baksana.
ya şey yapar, ayağa kalkmış giderek ya özür dilerim abi şöyle yap.
Bir şeyler içip değil mi?
Tamam, arabaya yaklaştırmak da. Çarpmak mı aldı? Tamam. Ben otolara giderken bu burada yukarıyla konuşuyordu, ben de vinççiyle telsizde konuşuyor sandım. Vinççiye yön veriyor sandım burada. Biz de oturuyordu kaldırımda. Geldim. Burada yoktu. Ondan sonra geri geldi. Arabanın altına geldi. Arabanın camını açık dedi. Ben bir baktım aynası vermiş.
Yan tarafına zarar verip mi?
Ne?
Sadece ayna kırık değil mi?
Yok abi abi geldi. Baktım başka bir şey yapmıyor. Aynayı da kökünden düşürdü. Yani yapıştığı yer var ya. Oradan geri yapıştırılacak yeri.